Herkese merhaba. Efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Koronalı evde tıkıldığımız şu günlerde ben de sizlere eğlenceliklik olsun diye böyle origamili vakit geçirelim istiyorum ve bugün origamik kurbağa yapmasını öğreteceğim size. Hep birlikte yapacağız. Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var ama o görünmeyer. Evet. Yeşil Hoca.
Evet.
<laughs> Önce normal A dört kağıttan kare yapmasını biliyoruz değil mi? Şu köşeyi şöyle üçgen katlıyoruz. Bunu tabii şimdi öylesine katlıyorum size göstermek için. Bir kare kağıt oluşturuyoruz. Şuradaki kalan dörtgeni kestiğiniz zaman bu böyle bir kareye dönüşüyor. Heh. Şimdi o kare kağıdın yarısını katladığınız zaman böyle de bir dikdörtgene elde ediyoruz ve biz kurbağamızı bu dikdörtgenden yapacağız. Hazır mısın? Evet. Şimdi kağıdımızı ikiye katlıyoruz. İki tane küçük kare elde ediyoruz. Şöyle biraz da size göstererek de yapacağım ki nasıl yaptığımı da anlayın. Şöyle masanın üstüne koyarsam görmeyebilirsiniz diye. İki tane karemiz oldu mu? Evet. Şimdi şöyle, evet. Köşeleri ortada birleştiriyoruz ve bir üçgen elde ediyoruz. Renkli olduğu için şöyle renkli kısmını getiriyorum ki rahatça görebilirsiniz diye. Evet, şöyle. Hı hı. Diğer kenarına da aynı şeyi yapıyoruz. Ve bir üçgen elde ediyoruz. Şimdi bu üçgeni elde ettikten sonra kağıdımızı tekrar açıyoruz ve ters çeviriyoruz şu şekilde. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Köşeleri ortaya getiriyoruz. Şöyle. Aynı. Masanın yardımını alıyorum ki benim de kurbağam güzel olsun. Evet. Ay ne kurbağaymış. Ne eğlendiniz, ne eğlendiniz. Ben siz eğlenince ben de çok eğlendim. Instagram'a koydum. Çocuklarla yaptık, büyüklerle yaptık. Aman da aman herkes bir sordu bir sordu. Meğer ne sevilirmiş kurbağa kardeş. Ama çok eğlenceli gerçekten. Çocuklarla da beraber hoplatıp zıplatabileceğiniz nefis bir kurbağaya dönüşüyor. Evet, bu tarafı da katlıyoruz. Havada yapınca benim biraz zor, zor oluyor. O yüzden. Evet. Burada yapılmışı var demeyeceğim. Söz veriyorum. Her şeyi birlikte yapıyoruz. Evet. Şurası size gösterirken azıcık yamuk olmuş. Onu da düzelteyim. Evet.
Heh. Burada da bir üçgenimiz oldu. Şimdi bu üçgenimizi açıyoruz. Gördüğünüz üzere içinde bir sürü üçgen olan iki karemiz oldu. Gördünüz mü? Heh. Şimdi bunu dik tutuyoruz ve bu şekilde yere yatırıyoruz. Üst kareyle çalışacağız önce. Gördüğünüz gibi şurada ve şurada iki tane üçgenimiz var. Bu üçgenlerden şöyle iyice origamide dikkat edilecek şey katladığınız yerleri iyice işaretlemeniz ki bir sonraki hamle daha kolay olsun. Üst karemizdeki şu iki üçgeni ortaya doğru elinizle bastırdığınız zaman üstteki üçgen direkt hop kendine bir yer ediniyor orada. Oturduğu yerden iyice şöyle onu da bir belli ediyoruz. Aynı işlemi öbür kareye de yapacağız. Çeviriyoruz. Hop. Üçgen aşağıda kalıyor. Karemiz yukarıda kalıyor. Şu yandaki üçgenleri yukarı, ileri ittirdiğiniz zaman şu gördüğünüz üçgen
Merkezden.
evet oluşuyor. Aha. Evet. Onu da iyice güzelce belirginleştiriyoruz. Hı hı. Şöyle bir karemiz olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi gördüğünüz gibi şurada yapraklar var. Şu altlarda yapraklar var. Evet. Şimdi kenara alıyoruz köşemizi. Tam ortadan bir üçgen yapıyoruz. Şu şekilde. Sonra bu yaptığımız üçgeni şu kenar sınırına dayayarak bir üçgen daha yapıyoruz. Üç, üçgenin kenarı dışarı taşıyacak. Şu şekilde. Doğru anlatabildim mi?
Hı hı.
Aha.
Şöyle.
Evet, bu kurbağamızın bacağı gördüğünüz üzere. Şimdi bundan üç tane daha yapacağız diğerlerine. Önce kenar köşeyi alıyoruz. Yukarıda bir üçgen katlaması yapıyoruz. Hmm. Sonra bu üçgenimizin şu kenarından yararlanıp hop, ben kameradan çektiğim görüntüye bakıyorum ki hem size gösterebileyim hem de oradan ne yaptığımı göreyim diye. Şöyle, şimdi bu iki bacağı size gösterdim. Diğer ikisini şöyle bir şey olacak. Hop, çeviriyoruz. Aynısını buradaki köşelere de yapıyoruz. Bunları da yukarı getiriyoruz. Burada oluşan üçgen sonrasında dışarı taşan üçgenlerimizi yapıyoruz. Hemen onları Evet. Kağıdın çeşidine göre bunların zıplama şeyleri de değişiyor. Daha küçük kağıtla yapabiliyorsunuz, daha büyük kağıtla yapabiliyorsunuz. İnceliğine ve kalınlığına göre. Merhaba. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi dört ayak hazır oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Kurbağamızı ayaklarının üstüne getiriyoruz. Şimdi çizgimiz şöyle yere paralel olacak. Bu vaziyette kurbağamızı masanın üstüne koyuyoruz. Köşelerimizi, dışarıda kalan köşeleri tam orta çizgiye birleştiriyoruz. Bir üçgen elde ediyoruz. Yaptıktan sonra göstereceğim. Şöyle bu dış köşeyi alıyoruz. Tam orta çizgiye gelecek şekilde bir kenarı, evet, şöyle bir üçgen elde ediyoruz. Aşağıda böyle külahımsı bir üçgenimiz oluyor. Kenarını iyice belli ediyoruz bunu. Evet. Şöyle bir şey oldu. Tamam. Çok güzel. Evet. Şöyle. Şimdi bu üçgeni, şu yukarıda arta kalan üçgeni de o yaptığımız üçgenin üstüne bindiriyoruz. Şöyle iyice şöyle bir şey olacak. Şu alttaki iki katladığımız üçgen ve kalan, artık kalan üçgeni de o iki üçgenin üstüne yatırıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu üçgenin iki kenarında cepler oluştu. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Burada da var o ceplerden. Bu alttaki üçgenin köşelerini o ceplerin içine sokuyoruz. Göstereyim. Şu bir tanesini. Evet. Hop.
Büyük üçgeni.
Evet. Büyük üçgenin kenarını, alttaki üçgenimizin kenarını o üçgenin içine koyuyoruz. Şöyle cebe sokmuş oluyoruz. Aynı işlemi buraya da yapacağız. Daha sağlam olsun diye kurbağamız oynarken açılmasın diye o ceplerin içine bu üçgenin köşelerini sokuyoruz.
Farkındaysanız bir kurbağa olma yolunda ilerliyor. Başı, poposu. Evet. Şimdi kurbağamızı sırt üstü yatırıyoruz. Nasıl gidiyor Yeşo? Soktuk mu?
Ceplere sokuyorum.
Hı. Ceplere alttaki üçgenin köşelerini soktuk. Tamam. Şimdi üçgenimizi sırt üstü yere yatırıyoruz. Tam ortadan değil, biraz alttan olmak suretiyle şöyle bir katlıyoruz. İkiye katlıyoruz. Tam ortadan değil. Yani kuyruk kısmı daha kısa olsun. Sonra bir daha katlıyoruz dışa doğru. Böyle bir akordiyonumsu bir şey yapıyoruz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Şöyle sırt üstü yatıyordu kurbağamız. Yarıdan bir az hop ikiye katladık. Sonra o katladığımızın da yarısını tekrar dışa katlayarak şöyle akordeon katlaması yapıyoruz. <laughs> Ve buyurun size çok tatlı bir kurbağa yapıyoruz. Şimdi bunu zıplatmayı öğreteceğim size. Efendim, kurbağanızı koyuyorsunuz. Tararam. Şöyle poposundan hafifçe bastırdığınız zaman, hatta şöyle yapayım. Pıt, pıt. Ay. <laughs> Hop. Ya, zıplamayacağım, zıplamayacağım diye. <laughs> Taklacı kurbağa. Tırnağım şey yapıyor. Gördüğünüz gibi. Hop. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nerede? La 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 la. Arkadaşım nerede? Arkadaşım nerede?
Şöyle.
Gördüğünüz üzere ister kendiniz kendinize oynayın, ister arkadaşlarınızla oynayın. Kurbağa yarıştırabilirsiniz.
Bu el işi kağıdı
Aa, Yeşocuğum da yaptı. Kağıdımız el işi kağıdı olduğu için tabii origami kağıdı değil.
çok zıplamıyor.
Evimizde el işi kağıdı vardı. Onları değerlendirmek için yaptık. Çünkü elde ne varsa onları değerlendiriyoruz. Kullanılmış kağıtlardan yapıyoruz. Çünkü müsriflik etmek istemiyoruz. Çünkü YouTube kanalımda da seyredeceğiniz üzere orada minik bir film vardı. Baktınız mı gördünüz mü bilmiyorum. Bir tişört yapımına iki bin yedi yüz litre su gidiyor. Bir A dört kağıda yüz litre su gidiyor arkadaşlar. Su çok önemli. Önümüzdeki yıllarda, günlerde, aylarda susuzlukla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle bu yirmi saniye el yıka falan. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. O yüzden de çok su harcamamak için lüzumsuz hiçbir şey almıyoruz. Gördüğünüz gibi de çok da güzel zıplı yerler. Çok güzel olmadı mı?
Hı hı. Benimki çok zıplayamıyor.
Çok zıplayamadı çünkü el işi kağıdı, yumuşak bir kağıt ama olsun, lütfen evinizde deneyin. Çok eğlenceli oluyor. Bebişlerinizle oynayabilirsiniz. Kendi kendinize oynatabilirsiniz. Ondan sonra yakın zaman yarıştırabilirsiniz.
Yarıştırabilir.
<laughs> Evet, yakın zamanda yine başka başka türlü oyunlarla yine karşınızda olacağım. Vakit ayırıp seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah siz de bizim gibi eğlenmişsinizdir. En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Hoşça kalın.